Hareket rotası modülü, analizi yapılan numaranın baz istasyonu kayıtlarından günlük hareket rotasını harita üzerinde görselleştirir. Bu modül, tekil analiz yapılan modül içerisinde yer alan zaman çizelgesi modülüyle hemen hemen benzer özellikler taşır. Bu modül sayesinde şahsın gün içinde nerelerde bulunduğu sorusuna yanıt verilebilir. Bu sadece statik bir resim değildir. Oynat tuşuna bastığınızda şüphelinin sabah evden çıkışını, gün içindeki duraklamalarını ve olay yerine gidişini animasyonlu olarak film izler gibi izlersiniz. Haritanın yanındaki panelden ise her bir konumun saatini ve adresini detaylıca kontrol edersiniz. Böylece olay saatinde oradan geçmedim diyen bir şüphelinin aslında adım adım olay yerine nasıl yaklaştığını harita üzerinde tartışmasız bir şekilde kanıtlarsınız.